Seni seviyorum Sermina. Sermina duyduğu kelimelerle afallamıştı. Tabii bu afallamanın sebebiyeti olarak bir de Erhan'ın yakınlığı eklenebilirdi. Erhan. Ağzından zorla çıkan kelimeler Erhan'ın parmağıyla dudağına baskı yapmasıyla kesildi. Ben de seni seviyorum Sermina. İtiraf et kendine. Sermina'nın duyduğu ses sanki ilmek ilmek yüreğine işleniyordu. Erhan'ın gözleri sanki bir daha göremeyeceği eşsiz bir manzaraydı. Haydi itiraf et Sermina, seviyorsun. Daidu Zafran Manastırı'nın bahçesinde bulundukları yakınlık derecesi günah sayılacak düzeyde olsa da bu Erhan'ın umrunda bile değildi. Onun tek hedefi vardı, o da büyünün gerçekleşmesiydi. Sermina'nın gözleri ay ışığının altında bir yıldız gibi parlarken Erhan parmağını Sermina'nın dudağından çekti ve kor gibi yanan dudaklarını Sermina'nın dolgun dudaklarıyla birleştirdi. Sermina içinde hissettiği duygularla karman çorman olsa da kendisini hiç beklemediği bir şey yaparken Erhan'ın öpücüğüne karşılık verirken buldu. Ervah içindeki dürtülere engel olamayarak Sermina'nın saçlarını iki eliyle kavrayıp geriye doğru çekmeye başladı. Aynı zamanda dişlerini Sermina'nın dudaklarına geçirmiş, yırtarcasına ısırıyor, çekiyordu. Sermina yaşadığı acı nedeniyle ağlarken çaresizce çırpınıp Erhan'ı kendinden uzaklaştırmaya çalıştı ama nafileydi. Erhan dişleriyle dilinin ucunu yakalamış ve ısırarak paramparça etmişti. Ağzının içine dolan kan nefessiz kalmasına neden oluyor ve Sermina'nın gittikçe nefesi kesiliyordu. Bir süre sonra çektiği acı tahammül edilemez hale geldiğinde kanter içinde kalan vücudu bir yaprak gibi hızla yere düştü ve sonrasında ise koca bir karanlıktı. Sermina ses telleri yırtılırcasına bağırarak kabusundan kanter içinde uyandı. Derin nefesler alıp verirken bir yandan da elleriyle dudaklarını ve çenesini kontrol ediyordu. Bir gördüğü kabus da neyin nesiydi? Neden ilk defa gördüğü bu adamı rüyasında böyle bir kabusun içinde görmüştü? Korkuyla gözleriyle odasını kontrol ederken babası kapıyı hızla çalarak içeri girdi. Sermina babasına sıkıca sarılıp başını göğsüne yasladı ve hıçkırarak ağlamaya başladı. Murat Bey kızının yüzünü ellerinin arasına alıp endişeli gözlerle onu süzmeye başladı. Kızım ne oldu? Neden öyle bağırdın? Baba çok kötü bir kabus gördüm. Çok korktum. Anlatmak ister misin? Hayır, hayır babacığım. Çok hatırlamıyorum zaten. Sermina utançla başını öne eğdi. Babasının rüyasında nasıl yeni tanıştığım adamla çok samimi bir haldeydik. Hatta ileriye doğru gidip öpüştük diyebilirdi.
Emin misin kızım? Eminim babacığım. Yanında yatmamı ister misin peki? Hayır baba. Ben artık küçük Sermina değilim. Sadece kabus gördüm ve korktum o kadar. Eğer korkarsan gel yanıma, tamam mı? Tamam babacığım, gelirim. Murat Bey kızını alnından öpüp yatağına geri yatırdı. Üstünü örtüp odadan çıktı. Sermina eskisine nazaran rahatlamış olsa da yine de yine de korkuyordu. Tedirgin gözlerle etrafına bakarken Ervah ve yakın arkadaşı Siccar da başucunda kahkahalar atarak onu izlediklerinden habersizdi. Ah ne kadar da salak bir kız. Duygularına hiç hakim olamıyor. İşin kolay, çok kolay Ervah. Öyle işim sandığından da daha kolay. Bu kızı delirteceğim. Hem de öyle bir delirteceğim ki iki deliler hastanesinde bana aşık bir kız olarak bütün ömrünü çürütecek. Senden korkulur Ervah. Bu gece o bebeği düşürtecek misin? Kaç gündür onun hayalini kuruyorum. Bu dünyaya bir çamur parçasının daha gelmesine izin veremem. Hele ki bu bir Müslümansa. Ben gidiyorum. Sermina'ya bugünlük bu kadar korku yeter. Yarın nasılsa onunla bol bol görüşeceğim. Karşı eve taşınan yeni komşusu olarak. Ervah ve Siccar keyifle Sermina'nın yanından ayrılırken Sermina dualarını edip üzerini iyice örttü ve uyumak için gözlerini sıkıca kapattı. Emine iki çocuğunu da yanağından öperek üzerlerini sıkıca örttü. Odadaki ışığı söndürdükten sonra kapıyı yavaşça kapatıp kocasının yanına gitmek için karnını tutarak yavaş adımlarla yatak odasına doğru ilerlemeye başladı. İki oğlundan sonra Allah izin verirse güzeller güzeli bir kızı olacaktı. Üç güne doğurursun demişti köyün ebesi. Bunları düşünerek tahta kapıyı aralarken karnına giren sancı ile nefesi kesildi. Ahmet karısını döşekte uzanıp beklerken gördüğü manzarayla yerinden fırlayıp karısını belinden tuttu ve döşeğe götürüp yatırdı. Emine'nin ağrıları her geçen saniye iyice artıyorken Ahmet karısının alnına bir öpücük kondurup ebe kadınını çağırmak üzere koşarak evden çıktı. Ervah keyifle sivri ve uzun tırnaklarını Emine'nin rahminden içeriye doğru batırmaya başladı. Emine'nin her çığlık atışında biraz daha haz alıyor, haz aldıkça acının şiddetini daha da çok arttırıyordu. Kanter içinde döşekte kıvranan Emine için daha her şey yeni başlıyordu. Ervah iki elini yavaşça rahminden içeriye sokmaya devam ederken Emine'nin nefesi gitgide kesiliyordu. Ervah rahimi geçip bebeğin olduğu yere geldiğinde hiç düşünmeden bebeği koruyan su baloncuklarını patlattı. Hemen ardından bebeğin çoktan doğum pozisyonu almış olduğunu elleriyle inceleyerek anladı. Tırnaklarını bebeğin gözlerine sokup çıkardıktan sonra iki elini tırnaklarını bu sefer de bebeğin göğsüne batırıp yanlara doğru açtı. Hemen ardından hiç düşünmeden hızla aşağı doğru çekip bebeği rahimden çıkardı. Rahim kan revan içinde kalmış, paramparça olmuştu. Emine içinde hissettiği acıdan sonra en son olarak bebeğinin rahminden hızla çekildiğini hatırlıyordu. Çok çırpınmıştı. Bağırmaya çalışmıştı ama biri sanki kıpırdamasına ve sesinin çıkmasına engel oluyordu.
Gözlerindeki yaşlar sicim gibi akarken Emine ara ara kararan gözleriyle parçalanmış kanlı bebeğine bakıyordu. Bir süre sonra daha fazla bu görüntüye dayanamayıp acıdan ve şoktan olduğu yerde bayılmıştı. Ahmet ebe kadının evine nefes nefese varmış, karısının durumunu anlatıp ağlayarak yardım istemişti. Ebe kadın telaşla hazırlanıp evinden çıkarken Ahmet'e de köye yeni gelen Doktor Murat'a haber verilmesini söyleyip Emine'nin yanına koşmaya başladı. Ahmet de Doktor Murat'ların evine doğru koşarak gidiyordu. Ahmet nefes nefese Sermina'ların evinin önüne geldiğinde bahçenin tahta kapısını kırarcasına çalmaya başladı. Karısının canı tehlikedeyken el alemin uykusunu düşünemezdi. Murat Bey dış kapının kırılırcasına çalınmasıyla anlamıştı ki gelenin niye geldiğini. Kaç yıldır doktor olmasının faydasıydı. Hızla yatağından kalkıp üzerine giyindi. Telefonu ve tıbbi malzemelerini olduğu çantasının yanına alarak hızla odasından çıktı ve kızının odasına girdi. Sermina duyduğu sesle korkak yatağına iyice sinmiş, bir türlü yerinden kalkma cesareti gösterememişti. Neler olduğunu merak ederken babasının giyinik ve elinde çantasıyla odasına girmesiyle merakı daha da artmıştı. Kızım galiba bir hasta var. Hemen gidiyorum. Kapıyı güzelce kilitle, iyi uyu. Olur mu? Sermina yatağından hızla kalkıp dolabını açtı. Uzun kollu siyah elbisesini eline alıp babasına döndü. Baba bir dakika sonra yanındayım. Ben de geliyorum seninle. Ben evde tek kalamam. Senin yardıma ihtiyacın olabilir. Murat Bey kızının inadını bildiği için üstelemedi ve kapıyı çalan kim ise onunla konuşmak üzere dışarıya çıktı. Sermina mesmeye çekerek üzerini çıkardı ve hızla elbisesini giyip saçını at kuyruğu yaptı. Hırkasını giyip cebine cep telefonunu koydu. Fotoğraf makinesini boynuna asarak odasından koşarak çıktı. Babetlerini giyip evin demir kapısını kilitledi. Bahçeye çıktığında babası kan ter içinde kalmış bir adamla konuşuyordu. Hızla onlara doğru ilerlediğinde hep birlikte bahçeden çıkıp koşar adım eve doğru gitmeye başladılar. Ebe kadın kapının eşiğinde korkudan büyümüş gözleriyle karşısındaki vahşet derecesindeki olan manzaraya bakıyordu. Birkaç dakika sonra kendisine geldiğinde çığlık atarak korkudan olduğu yere bayıldı. Doktor Murat, kızı Sermina ve Ahmet eve yaklaşırken duydukları çığlıkla daha da hızlı koşmaya başladılar. Ebe kadının sesiydi bu. Ahmet'in söylediklerinin hepsinin içine korku tohumları atarken kerpiçten yapılma evin kapısından içeriye girdiler. Sermina ilk olarak babasının ve Ahmet'in içeriye girmesine izin verdi. Kendisi arkadan onları takip ediyorken ebe kadının yere yığılmış olan bedeniyle içini bir huzursuzluk kaplamıştı. Az sonra Ahmet'in attığı çığlık ile hızla odadan içeriye girdi. Gördüğü manzara ile midesi alt üst olmuştu. Tıpkı psikolojisi gibi. Kadının her yeri kan revan içinde kalmıştı. Gözleri açık hiç kıpırdamadan öylece tavana bakıyordu. Bacaklarının arasındaki parçalanmış bebek cesedi ise ayrı bir travma nedeniydi. Kurtçuklar bebeğin oyulmuş gözlerinin ve karnının içinde geziniyor, taze eti parçalara bölüyorlardı. Sermina bu olayı derhal makinesiyle çekmeliydi. En azından jandarmaya gösterecek bir deliller olurdu. Makinesini hazırlayıp nefesini tutarak cesede yaklaşıp birkaç fotoğraf çekmişti ki aniden midesinin bulanmasıyla olduğu yere kusmaya başladı. O bebeğin içindeki kurtçuklar şimdi kadının ağzından çıkıyordu ve daha bu görüntü midesini daha da çok bulanmasına sebep oluyordu. Dizlerinin üzerine düştüğünde her yeri uyuşmaya, kalp atışları hızlanırken nefes alışverişi gitgide güçleşmeye başladı. Ne oluyor bana? Neden nefes alamıyorum? Burada neler olmuş böyle?
Diye kendi kendine sorarken birden boğazında hissettiği kayganlık ve göz göze geldiği kara yılan ile bilincini kaybedip yere yığıldı. Selmina oturduğu taşın üzerinde jandarmaların koşuşturmasını izliyordu. Yaşadıkları kabus gibiydi. O gördüğü manzarayı ömrü boyunca unutabileceğini hiç sanmıyordu. Cesetler poşetlenip araca yerleştirildi komutanım. Şahitlerin ifadeleri alındı mı? Doktor beyin ve eve kadının ifadeleri alındı. Sadece doktorun kızı Selmina Hanım'ın ifadesi alınacak. Kız fotoğrafçıymış. Babası fotoğraf makinesini bize verdi. İçinde delil niteliğinde fotoğraflar varmış. Tamam, sen gidebilirsin. O fotoğrafçı kız ile ben konuşup ifadesini alacağım. Emredersiniz komutanım. Komutan askerlerini yanından yolladıktan sonra yavaş adımlarla taşın üzerinde oturan Selmina'ya doğru ilerledi. Babacan bir tavırla yanındaki taşa oturdu ve derin bir nefes alıp konuşmaya başladı. İyi misin kızım? Selmina duyduğu sesle irkilip oturuşunu düzeltti. Sağ tarafına başını çevirdiğinde üniformasıyla sert duruşuna karşın yüzünde babacan bir ifade olan komutana çekingen bakışlarıyla baktı. Sesinin çıkmasına gayret ederek sorusunu cevapladı. İyiyim galiba. Yani bilmiyorum. Bu, bu yaşadıklarım kabus gibi. Sakince başlayan sohbet jandarma karakolunda Selmina'nın ifade vermesiyle devam etti. İfadenin ardından komutanın uzattığı ifade kağıdına imzasını atan Selmina, babası ile sabah saat dokuz sularında jandarma karakolundan çıktı ve evlerine doğru yürümeye başladı. Kendisini büyük bir sürprizin beklediğinden habersizdi. Gece herkes uyurken cin arkadaşlarıyla planladıkları oyunları devreye sokan Ervah, elindeki ekmek poşetiyle sokağın başında Selmina'ların gelmesini bekliyordu. Onunla tesadüf eseri karşılaşmış gibi yapacaktı. Hissediyordu, bu planıyla çok eğlenecekti. Etrafında bulunan cin arkadaşları ise onunla şimdiden eğlenmeye başlamışlardı bile. Bir insanoğlunun yolunu gözlüyorsun demek ha? Yanlış görmüyorum değil mi Ervah? Ervah arkadaşı Gülzar'a öldürücü bir bakış atarak fısıldayarak konuşmaya başladı. Biraz daha konuşursan seni insan bedenindeyken öldüreceğim. Gidin başımdan, işim var, görmüyor musunuz? Görüyoruz Ervah, biz gidelim de işini rahat hallet. Cimbazın sözleriyle Ervah'ın yanına gelen bütün cinler bir yerlere dağılmaya başladı. Ervah ise sinirlerini zapt etmeye çalışıyordu. Selmina köyün boş sokaklarında babasının kolunda evine doğru adımlarını atarken karşısında eline ekmek poşetiyle gelen kişiyi gördüğünde şok yaşadı. O Erhan mıydı? Peki burada ne işi vardı? Kızım neden öyle bakıyorsun? Bir şey mi gördün? Baba şu karşıdan gelen elinde ekmek poşetiyle gelen genci birine benzettim de ona bakmıştım. Galiba uykusuzluk başıma vurdu. Eve gidip bir duş alıp yatsam iyi olacak. Tamam bir tanem, geldik eve. Şimdi dinlenmişsin bir güzel. Selmina babasının koluna biraz daha yaslanmış kapıyı açmasını beklerken Ervah artık harekete geçmenin tam vakti olduğunu düşünüp planını uygulamaya başladı. Selmina, bu ne güzel tesadüf. Selmina duyduğu ses ile başını yana çevirdiğinde Erhan karşısında kendisine gülümseyerek bakıyordu. Bu duruma çok şaşırmıştı. Onun burada ne işi vardı? Babasının kolundan ayrılıp arkasına döndü ve buruk gülümsemesini ve yorgun bakışlarını Erhan'a yöneltti. Senin ne işin var burada? Gitmemi mi istiyorsun? Hayır, sadece burada bu saatte oluşun beni çok şaşırttı. Merak ettim. Beni burada istiyor oluşuna sevindim. Sana öyle bir şey söylemedim. Ama istemiyorum da demedim. Her neyse.
Ben bu evde oturuyorum diyerek parmağıyla Sermina'nın evinin karşısındaki evi gösterdi Ervah. İyi de daha dün bu ev boştu. Daha çok yeni bu sabah taşındım. Eşyalarımı bile yerleştiremedim. Bana yardıma gelebilir misin? Ta önceden dinlenmelisin, çok kötü gözüküyorsun. Anladım, hayırlı olsun, biraz kötüyüm. Kendimi toparlayabilirsem yardıma gelirim tabii. Kim bu bey kızım? Sermina babasının sorusuyla utanmıştı. Onun varlığını resmen unutmuştu. Gülümsemeye gayret ederek Erhan'ı ve babasını tanıştırdı. Baba bu Erhan. Dicle ile gittiğimiz gezide Darülzafaran Manastırı'nda tanıştık. Orada müdür olarak çalışıyor. Erhan bu da babam. Kendisi sağlık ocağında doktor. Erhan ve Murat el ele tokalaşıp tanıştılar. Tanıştığıma memnun oldum efendim. Ben de öyle Erhan. Madem ki komşu olduk, bir gün bize yemeğe beklerim. Olur, tabii gelirim. Tanışma faslından sonra nihayet herkes evlerine çekilmişti. Sermin aldığı duş sonrasında bornozuyla kendisini sıcacık yatağına atarken Murat Bey çoktan banyosunu yapmış, sağlık ocağının yolunu tutmuştu. Ervah ise insan bedeninden çıkıp Sermina'nın yatağının başucunda durmuş, arsız arsız onu süzüyordu. İnsan olarak ona sahip olacağı günü iple çekiyordu. Yemyeşil ağaçların olduğu bir dere kenarındayım. Ağaçlar, çiçeklerin kokusu ve hafif hafif esen rüzgar güneşli günü daha da güzel yapıyordu. Çıplak ayaklarımla adımlarımı attıkça havadaki bulutlar artıyor, yeşil alanlar yerini kurak alanlara bırakıyor. Dere kuruyordu. Bunun nedenini bilmesem de gitmem gereken yere gidiyordum. Belki de ayaklarım içindeki sese itaatkarlık ediyorlardı. Birden duyduğum gök gürültüsü sesiyle ne yapacağımı şaşırdım. Yağmur yağacaktı ve ben ıslanmaktan nefret ederdim. Adımlarımı hızlandırıp koşmaya başladığımda etrafımda çöpler belirmeye başladı. Oluşan koku midemi alt üst ederken sığınacak bir yer bulana kadar koşmalıydım. Ne kadar gittiğimi bilmiyorum ama attığım her adımda çöplere basar hale gelmiştim. Yağmur hafiften çiselemeye başlamışken ben bu bilmediğim yerde çaresizce bir yol arıyordum. Ayaklarım acımaya başlamıştı ve vücudumun her yeri halsizlikle savaşıyordu. Gök gürültüleri kulaklarımı sağır edercesine ardı ardına koparken duyduğum bir çığlığın ardından yağmur damlaları kana dönmüş, her yer kan gölüne bürünmüştü. Ben sadece koşuyordum. Kalbim yorulmanın ve korkmanın vermiş olduğu adrenalinle hızlı çarparken aniden ayağımın bir çöp poşetine takılmasıyla sırt üstü yere düştüm. Gözlerimi korkuyla açtığımda gökyüzünden kan damlaları yağmaya devam ediyordu. Allah'a dua edip bu kabustan uyanmak istesem de bir türlü yapamıyordum. Elimi yüzüme siper etmek, kan damlalarının yüzüme gelmesini engellemeye çalışırken üzerime düşen bir ağırlıkla gözlerimi açıp karnıma doğru baktım. Çığlığımla neredeyse ses tellerim kopacaktı. Vücudumun her yerini bir titreme almıştı. Şu an üzerimde olan şeye inanamıyordum. Doğum yapıp ölen kadının cansız ve kanlı bedeni üzerimdeydi. Aklıma bebek gelince korkum daha da artmıştı. Annesi buradaysa o neredeydi? Bebeği düşünür düşünmez yüzüme düşen bebek ölüsüyle nefessiz kalmaya başladım. Kollarımdan sanki biri tutuyordu. Hareket edemiyordum. İçimden dua etmeye başladığımda artık yavaş yavaş bilincim kapanmaya başladı. Sermina gördüğü kabusun etkisiyle yerinden sıçrayarak uyandı. Yatağında endişeli gözlerle çevresini kontrol ederken vücudunun titremesini bir türlü durduramıyordu.
Duyduğu ses çığlık atıp yataktan fırlayıp sesin nereden geldiğini anlamaya çalışıyordu. Kalbi resmen ağzında atıyordu. Bahçe kapısının çalındığını fark ettiğinde derin bir nefes verdi. Elini yüzünü yıkamaya belli ki fırsat olmayacaktı. Dolabına yönelip siyah uzun eteğini ve kısa kollu siyah badisini giyinip saçını açık bıraktı. Koşar adım bahçeye çıkıp tahta kapıyı açtı. Karşısında Erhan'ı görmeyi hiç beklemiyordu, şaşırmıştı. Erhan bir şey mi oldu, bir şeye mi ihtiyacın var diye sorsa da aklı başka yerdeydi. Ervah Sermina'nın gözlerinin içine bakıp aklından geçenleri okurken bundan daha iyi bir fırsat olamayacağını düşünüp Sermina'yı kollarına aldı. Hayır, sokağa çıkmıştım. Çığlık seslerini duydum ve seni çok merak ettim. Başına bir şey geldi sandım diyerek onu kendine biraz da olsa bastırdı. Erkekliği zonklarken bu hissin çok fazla ve haz verici olduğu kanaatine vardı. Demek insanlar da böyle oluyordu. Sermina bu yakınlaşmadan rahatsız olsa da Erhan'ın nedenini bilmediği bir şekilde engel olamıyordu. Sihirli bir güç sanki iradesini etkisi altına almıştı. Mert kardeşinin ısrarlarına dayanamayıp Sermina'yı kahvaltıya davet etmek, etmek için arabasına bindi, onun evine doğru sürmeye başladı. Kafasına onunla ilgili birçok düşünce dolaşırken evinin sokağının başına çoktan girmişti. Sokakta bir erkeğin bir kadına sarıldığını görünce ilk başta kadın ve erkeğin kim olduğunu seçemese de arabayla biraz daha yaklaştığında erkeğin sarıldığı kızın Sermina olduğunu gördü. Buna çok sinirlenmişti. Direksiyonunu kıracakmışçasına sıkarken el freniyle arabasını aniden durdurup arabadan indi. Hızlı adımlarla Sermina'ya doğru yürümeye başladı. Sermina. Mert öyle bir bağırmıştı ki Sermina sanki karşısındaki Mert değil de babasıymış gibi korkup hemen Erhan'dan uzaklaşmıştı. Kaçamak bakışlarla Mert'e bakarken Mert ise sorgu dolu bakışlarıyla bu adamın kim olduğunu çözmeye çalışıyordu. Sermina, kim bu adam? Sermina birkaç dakikanın ardından ilk şoku atlatmıştı. Mert'in konuşma tarzından çok rahatsız olmuştu. O hangi sıfatla kendisiyle böyle konuşma cüretini buluyordu? Hemen kafasını kaldırıp Mert'e kendine emin bir halde cevap verdi. Bundan sana ne? Sen hangi hakla benimle bu şekilde konuşursun? Arkadaşımın abisisin diye ve buraların ağasısın diye her istediğin gibi davranamazsın. Mert Sermina'nın sözleriyle resmen sinir krizinin eşiğine gelmişti. Onu bir an önce kim olduğu belirsiz bu adamdan uzaklaştırmalıydı. Hızla Sermina'nın kolundan tutarak o her ne kadar karşı çıkmaya çalışsa da arabaya doğru sürüklemeye başladı. Bıraksana beni. Seninle hiçbir yere gelmiyorum, bırak. Mert onu dinlemiyor, arabaya götürmeye çalışıyordu. Ta ki adını bile bilmediği züppe Sermina'nın kolundan kuvvetlice tutmuş kendisine doğru çekene kadar. İki adamın kurşuni bakışları birbirlerine her baktıklarında ölüm darbesi bırakırken her defasında asıl yaralanan Sermina oluyordu. Mert ve Erhan'ın arasında kalmış, nereye gideceğini şaşırmıştı. Kararını ise bir an önce vermesi gerekiyordu. Mert mi yoksa Erhan'ı mı seçmeliydi? Gözler kalbin aynasıdır. Aynalar ise her iki dünyanın geçiş kapısı. Sermina iki erkeğin arasında kalmış ne yapacağını düşünürken Mert sinirle Sermina'yı kolundan tutup peşi sıra sürüklemeye başladı. Bu ani hareket karşısında Sermina ne yapacağını şaşırdı. Mert'e karşı koymaya çalışsa da nafileydi. Kendisinden kat ve kat güçlü olan bir adama karşı nasıl direnebilirdi ki?
Arabanın kapısını hızla açan Mert, Sermina'yı zorla arabaya bindirip kendisi de hızla sürücü koltuğuna geçti. Ne yapıyorsun sen manyak herif? Çabuk indir beni arabadan. Mert kendisine bağırıp yerinde debelenen Sermina'ya kısa bir bakış atıp arabayı çalıştırdı ve hiç vakit kaybetmeden gazı kökledi. Tabii ki de indireceğim seni arabadan. Ama konağın kapısının önünde. Ya sen manyak mısın? Biraz daha bağırırsan manyak olmasam da olacağım. Ya indir beni. Gelmeyeceğim seninle bir yere. Hem senin karın yok mu? Git onunla uğraş. Mert direksiyonu elini kıracak kadar sıkarken derin bir nefes aldı. Sabah Dicle tutturdu. Sermina da kahvaltıya gelsin diye. Seni kahvaltıya çağırmak için gelmiştim ki elin herifiyle sarmaş dolaşsın maşallah. Sermina içinden bir ya sabır çekip elleriyle saçlarını çekti. Bu adam kendisini delirtecekti. Sana ne be? İstersem sarılırım, istersem elin herifiyle sevgili olurum. Sana ne? Olamazsın. Kimseyle sevgili olamazsın. Mert bu sözleriyle ikiye ayrılan yoldan sola sapıp arabayı konağın aksi yönündeki tepeye doğru sürmeye başladı. Artık içindekilerini dökme zamanı çoktan gelmişti. Mardin geceleri gözyaşlarıyla gündüzleri kan ile toprağa sulanan efsaneler şehriydi. Bugün nelere şahit olacaktı kim bilir. Neler yaşanacaktı topraklarında. Sermina'nın saçları hafif esen rüzgarda uçuşurken gözlerinin önüne serilmiş manzarayı hayran hayran seyrediyordu. Mert'in de kendisini izlediğini fark ettiğinde duruşunu düzeltti. Neden beni izliyorsun? Sen Mardin'in güzelliklerini izliyorsun, ben de seni izliyorum. Sermina'nın kaşları duyduklarıyla çatıldı. Ne demek istiyorsun sen? Mert yavaş adımlarla Sermina'nın önüne geçip yüzünü ellerinin arasına aldı. Kara gözleri Sermina'nın yeşil ile mavi arasındaki mekik dokuyan gözlerinin derinliklerindeydi. Sermina, sen, sen ne yapıyorsun Mert? Sözümü kesmeden beni dinle. Bak Sermina, bu zamana kadar Asmi için atıyor sandığım yüreğim esas sahibini buldum. Bu öyle bir duygu ki sana nasıl anlatacağımı bile bilmiyorum. Bir yanım suçluluk duygusuyla kavrulurken bir yanım sana deli gibi sevdalı. Ben, ben seni seviyorum. Bu kadar kısa zamanda nasıl bu kadar çok sevdim bilmiyorum. Tek bildiğim ve emin olduğum şey seni tüm benliğimle çok sevdiğim, çok istediğim. Sermina şaşkınlıkla gözlerini açıp Mert'in sözlerini algılamaya çalışırken içinde hissettiği titreme ile kalbinde keskin bir acı hissetti. Sen, sen evlisin Mert. Üstelik ben seni sevmiyorum. Bırak beni. Sermina bu sözleri söyledikten sonra Mert'i itecekken Mert'in kendisine sarılmasıyla ne yapacağını bilemedi. Elleri havada öylece kala kaldı. Bu nasıl işti böyle? Evli bir adam kendisine nasıl aşık olabilirdi? Bu durumda oldukları için bile kendinden tiskinmişti. Yapma Mert, bırak beni. Sermina Mert kendisine bırakmasını söylerken ayaklarında başlayarak tüm bedeni uyuşmaya başladı. Midesi bulanırken vücudunun hakimiyeti yavaş yavaş kayboluyordu. Mert, Sermina gözlerini kararmadan Mert'in omuzlarına tutunmak istese de yapamadı. Mert'in kollarının arasından kaydı. Güzelim saçları Mardin'in topraklarına karıştı. Sermina, Mert neye uğradığını şaşırmış bir halde öylece kollarının arasında kayıp düşen Sermina'ya baktı. Korkuyla yutkunup hızla yere çöken Mert, Sermina'yı kucağına alıp arabanın arka koltuğuna yatırdı. Sonrasında hızla sürücü koltuğuna geçip gazı kökleyip konağa doğru yol almaya başladı. Annesi Sermina için bir hal çare bulurdu. Şimdi sağlık ocağına gidip de boşu boşuna babasını telaşlandırmak istemiyordu.
Dakikalar sonra nihayetinde konağın önüne gelmişlerdi. Mert hızla arabadan inip arabanın arka kapısını açtı. Sermina'yı kucağına alıp adımlarını konağın kapısını açmasıyla avluya girdiğinde kendini bekleyen sürprizden habersizdi. Asmin'in bir umut konağa geri gelmiş, Mert ile konuşmak için onun gelmesini bekliyordu. Ne kaynanasının ağır sözleri ne de Dicle'nin iğneleyici bakışları umurunda değildi. Dakikalar sonra konağın kapısı açıldığında heyecanla kapıya doğru dönmüştü ki gördüğü manzara karşısında neye uğradığını şaşırmış, öylece kala kalmıştı. Kocası Sermina denilen kızı kucağında taşıyarak avluya girmişti. Bu ne kadar rezil bir durumdu. Mert ne yapmaya çalışıyordu? Mert Asmin'i avlunun ortasında görünce birden afalladı. Bunca şeyden sonra konağa nasıl gelebiliyordu? Bu nasıl bir yüzsüzlüktü? Şimdi onu görmemezlikten gelse olmaz, kucağında Sermina ile konuşmaya kalksa hiç olmazdı. Bu ne hal Mert? Asmin ateş saçan gözleriyle kendisine doğru yaklaşmasıyla Mert olacaklara karşı kendini hazırlamaya çalıştı. Şayet birazdan bu konakta küçük çaplı bir kıyamet kopabilirdi. Ne varmış halimde? Mert'in çatık kaşlarıyla sorduğu bu soru Asmin'i korkutsa da asla geri adım attırmayacaktı. Aksine daha da hırslanmasına neden olmuştu. Ne mi varmış halinde? Kucağında bir kız ile konağın kapısına içeri giriyorsun. Bir de bana ne var halimde diye mi soruyorsun? Bana bak kadın, bana sesini yükseltme. Ben Sermina'yı bir bırakayım geliyorum bekle. Mert hızla konağın merdiveninden çıkıp yarı açık salon kapısını ayağıyla ittirip içeriye girdi. Sakin Hanım ve Dicle salondaki masada sakince kahvaltılarını yaparken salondan içeri giren Mert'i ve kucağında baygın yatan Sermina'yı gördüklerinde korkuyla hızla Mert'in yanına gidip Sermina'ya ne olduğunu sordular. Dicle abisini dinlerken gözyaşlarıyla olan biteni anlamaya çalışıyordu. Ne oldu güzel kızım oğlum? Hani arabayla buraya kadar gelirken aniden bayıldı. Neyin nesi var bir bakıver. Benim küçük bir işim var. Tamam oğlum tamam. Mert Sermina'yı hasır koltuklardan birine yatırıp hızla avluya doğru giderken Dicle tekerlekli sandalyesini Sermina'ya doğru sürüp yana gitti. Annesinin eline verdiği kolonya ile Sermina'nın yüzünü bileklerini ovmaya başladı. Canım aç gözlerini bak çok korkuyorum. Dicle'nin yalvarır gibi çıkan sesini bastıran bir ses Yağızoğlu konağını inletiyordu. O ses Mert'in adım sesleriydi. Hızla indiği merdivenlerden sonra avluda aynı yerde kendisini bekleyen Asmin'in yanına gelen Mert, kızgın bir demir olan bakışları Asmin'in yüreğini mimliyordu. Bana bak Asmin. Bunca şeyden sonra hangi yüzle geldim buraya bilmiyorum ama bundan sonra sakın bir daha karşıma çıkma. Çıkarsan seni mahvederim. Bu topraklarda barınamazsın. Sevdiği adamdan işittiği sözler karşısında gözlerinin dolmasına engel olamadı Asmin. Hangi seven kadın hak ediyordu bu sözleri? Peki ya kendisini yapmıştı bu sözleri hak edecek? Tek suçu sevmekti. Tek suçu sevdiği adam ile kendisini korumak istemesiydi. Başka bir suçu yoktu. Halasına büyü yaptırmasının Sermina'nın başına olamayacak dertler açmasının tek sebebi buydu. Ben ne yaptıysam seni sevdiğim için yaptım bir adam. O kardeşin olacak kız hiç sevmedi beni. Biliyordum aramızı bozacak bir gün. Başardı da. Baksana ne kadar uzaksın bana. Hani nerede benim bir bakışım için dünyaları yakacak o adam? Hani nerede bir sözüme tüm cihanı karşısına alacak adam? Yok. O adam öldü değil. O beni seven adam Sermina'nın gözlerinin tuzağına düştü ve intihar etti değil. Gözyaşlarıyla konuşmasına devam eden Asmin Mert'in yakalarından tutup onu sarsmaya başladı.
Bir gün çok pişman olacaksın. Kapımda yatacaksın ama bu defa benim kapılarım sana kapanacak Mert Ağa. Rabbim bana çektik çektirdiklerinin bin katını sana çektirsin. Son sözlerini söyleyen Azmi Mert'in yakalarını bırakıp elinin tersiyle gözyaşlarını sildi. Yavaş adımlarla konağın kapısından çıkarken intikam yeminleri Sermina'nın kulaklarında çınlıyordu. Akşam olduğunda Sermina'yı babası gelip almış ve evlerine gitmişlerdi. Sermina uykuyla uyanıklık arasında gidip geliyordu. Çıkış yolunu bilmediği bir araftaydı sanki. Hissizlik tüm bedenini ele geçirmişti. Bu hissizliği sağlayan Ervah'tan başkası değil. Murat Bey yatağında bir sağa bir sola dönmekten sıkılmış, kızını kontrol etmek için yatağından kalkmıştı ki başına gelen şiddetli ağrıyla hızla geri yatağına oturdu. Ervah Murat Bey'in Sermina'nın yanına gitmesini engellemek için arkadaşı Hizam'ı görevlendirmişti. Bu akşam hem Mert hem de Sermina ile eğlenecek. İkisine de gününü gösterecekti. Tansiyonum çıktı yine herhalde. En iyisi yatmak. Sermina'ya da sabah bakarım diye kendi kendine konuşan Murat Bey gözlerini huzursuzca kapadı. Hizam Murat Bey'in vücuduna baskı yaparak onu derin bir uykunun kollarına bıraktı. Aferin Hizam, işini iyi yapıyorsun. Bilirsin beni, bana verilen işi asla yarıda bırakmam Ervah. Peki ya sen ne zaman sana verilen işi yerine getireceksin? Ervah pis kokan nefesini Murat Bey'in yüzüne üfleyerek iğrenç bir gülümsemeyle arkadaşının sorusunu cevapladı. Bu gece her şey bitecek Hizam. Büyü amacına ulaşacak ve Sermina sonsuza kadar Araf'ta bana aşık bir insanoğlu olarak benimle kalacak.